Arkadaşlar öncelikle Reyhan'ın Yemin dizisine yeni sezonda devam etmesini isteyenler, Emir ve Reyhan'ı yeniden mutlu görmek isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve diğer taraftan yeni sezonda Reyhan olmaz ise Yemin dizisini izlemeyiz diyenler videomuza yorum yapmayı unutmasın arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Cemre annesinin intikamı için ve başına gelen tüm olayların sorumlusu olan Cavidan'ın yeni sezonda sonunu getirecek mi? Emir ise yeni sezonda Cemre'nin de Cavidan'ın da tüm oyunlarını öğrenecek mi? Yaşanan bu olaylardan sonra ise Kemal ve Narin yeni sezonda evlenecekler mi? Ve en çok merak edilen ve kafalarda soru işareti bırakan Reyhan ise yeni sezonda Yemin dizisine devam edecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar siz de her şeye rağmen Reyhan Yemin dizisine yeni sezonda devam etmeli diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden ve kafalarını iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda Cemre Cavidan'dan intikam alırken diğer taraftan Reyhan ile uğraşmaya devam edecek. Fakat Cemre Reyhan'la uğraşmaya vakti kalmayacak. Cemre Cavidan'dan intikamını aldıktan sonra yeni sezonda Cemre'nin de Talas'ın da artık sonu gelecek. Ve arkadaşlar en çok sorulan soru ise Reyhan Yemin dizisine devam edecek mi? Arkadaşlar bizim düşüncemiz ise yaşanan son olayda Reyhan vurulacak, vurulan Reyhan ise bebeğini kaybedecek. Fakat yeni sezonda Reyhan Yemin dizisine devam edecek diye düşünüyoruz. Siz de bizimle aynı fikirdeyseniz videomuza yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız, Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yemin dizisi yeni gelişmeler ve yeni detaylar için görüşmek üzere.